neden yeterli değil? 17 Mayıs 2025 Yazar Merve Yazla Seslendiren Nazmi Özcan Serinin dördüncü yazısından herkese merhabalar. OTS oranı özellikle gözlemsel çalışmalar ve risk değerlendirmelerinde etkili bir alternatif sunarak değişkenler arasındaki ilişkinin yönünü ve büyüklüğünü daha anlamlı bir biçimde ortaya koyar. Bu nedenle araştırmalarda yalnızca P değerine dayalı yorumların ötesine geçilmesi ve odds oranı gibi etki büyüklüğü ölçütlerinin ön plana çıkarılması giderek daha fazla önem kazanmaktadır. Tahmin üzerine oyun oynayanların sıklıkla kullandığı oran teriminin asıl ismi odds'dur. Odds bize bir durumun olma olasılığı ile olmama olasılığı arasındaki ilişkiyi gösterir. Odds ratio, Türkçe'ye genellikle olasılık oranı olarak çevrilmekle birlikte bazı kaynaklarda oran oranı, göreceli olasılıklar oranı veya Göreli olasılık oranı gibi ifadelerde kullanılmaktadır. Ancak teknik doğruluğu korumak adına olasılık oranı teriminin tercih edilmesi önerilmektedir. Olasılık oranının yorumlanması: Olasılık oranı bir klinik bulgu veya maruziyet ile bir sonucun meydana gelmesi arasındaki ilişkinin yönünü ve gücünü ortaya koyar. Olasılık oranı değeri bu ilişkinin doğasına dair şu şekilde yorumlanır. Olasılık oranı eşit 1. Maruziyet ve sonuç arasında herhangi bir ilişki yoktur. Her iki grupta olayın meydana gelme olasılığı aynıdır. Bu durumda maruziyetin sonucu etkilemediği kabul edilir. Olasılık oranı büyük 1. Maruz kalma ile istenmeyen sonucun görülmesi arasında pozitif bir ilişki vardır. Bu maruz kalan grubun sonucu yaşama olasılığının maruz kalmayanlara göre daha yüksek olduğunu gösterir. Örneğin bir risk faktörünün varlığı olumsuz sonucu arttırıyorsa bu durum olumsuz etki olarak yorumlanır. Bu bağlamda kontrol müdahaleye göre daha avantajlıdır. Olasılık oranı küçük 1. Maruziyet ile istenmeyen sonuç arasında negatif bir ilişki vardır. Bu maruz kalmanın sonucu yaşama olasılığını azalttığını ve dolayısıyla koruyucu bir etkisi olduğunu gösterir. Bu durumda müdahale kontrol grubuna göre daha faydalıdır. 1. Ots oranı, maruz kalma ve sonuç arasındaki ilişkiyi nasıl ölçer? Olasılık oranı, maruz kalanlardaki hastalık veya olayın oranını, maruz kalmayanlardaki hastalık veya olayın oranıyla karşılaştıran bir ilişki ölçümüdür. Maruz kalma ile sonuç arasındaki ilişkiyi belirlemeye yarar. Örnek, acil servise göğüs ağrısıyla başvuran hastalarda Sigara içmenin miyokard infarktüsü ile ilişkisi nedir? Grafiğe göre yorum. Sigara içen hastaların içmeyenlere kıyasla acil serviste miyokard enfarktüsü geçirme otsu 6 kat daha fazladır. Bu sigaranın kalp krizi ile güçlü şekilde ilişkili olduğunu gösterir. Olasılık oranı bir neden ile bir sonuç arasındaki ilişkinin gücünü sayısal olarak ifade eder. Genel kural olasılık oranı ne kadar büyükse etki o kadar güçlüdür. Örnek sepsis tanısıyla acil servise başvuran hastalarda hastane içi mortalite ile ilişkili iki farklı risk faktörü incelendiğinde elde edilen olasılık oranı değerleri riskin büyüklüğünü net bir şekilde ortaya koymaktadır. Grafiklere göre yorum, hipotansiyonu olan hastalarda hastane içi mortalite gelişme olasılığı normal hastalara kıyasla 6 kat daha fazladır. Öte yandan lökositoz varlığında bu oran 3 kat artmaktadır. Bu örnek aynı klinik sonuca yol açabilecek farklı risk faktörlerinin etkisinin olasılık oranı ile nicel olarak karşılaştırılabileceğini ve olasılık oranı değeri arttıkça ilgili risk faktörünün sonuç üzerindeki etkisinin daha güçlü olduğunu göstermektedir. Bu tür analizler acil serviste klinik karar süreçlerini yönlendirmek açısından oldukça değerlidir. Olasılık oranı belirli bir klinik belirti ya da fizik muayene bulgusu varlığında bir tanının konma olasılığının aynı bulgu olmayan hastalarda aynı tanının konma olasılığına oranını ölçen istatistiksel bir göstergedir. Örnek, acil servise karın ağrısıyla başvuran hastalarda, ribant hassasiyeti olanlarda, apandis tanısı konma olasılığı ribant hassasiyeti olmayanlara göre anlamlı şekilde daha yüksek olabilir. Yorum, ribant hassasiyet olan hastalar olmayanlara kıyasla 16 kat daha fazla apandis tanısı almaktadır. Bu da klinik bulgunun güçlü bir belirteç olduğunu gösterir. Olasılık oranı bir tıbbi durumun varlığında bir kişinin belirli bir sonuçla karşılaşma olasılığının bu duruma sahip olmayanlara göre ne kadar farklı olduğunu belirlemek için kullanılır. Örnek acil servise değerlendirilen inme şüphesi olan hastalardan, aniden gelişen konuşma bozukluğu olan bireylerde gerçek inme tanısı alma olasılığı konuşma bozukluğu olmayanlara kıyasla anlamlı ölçüde artabilir. Grafiklere göre yorum. Acil servise konuşma bozukluğu olan hastalar, konuşma bozukluğu olmayanlara kıyasla 9 kat daha fazla inme tanısı almaktadır. Bu konuşma bozukluğunun inme açısından güçlü bir belirteç olduğunu gösterir ve triyajda bu semptomun dikkate alınmasının ne kadar kritik olduğunu vurgular. Olasılık oranı yalnızca bir klinik bulgu ile sonuç arasındaki ilişkinin yönünü değil, aynı zamanda bu ilişkinin gücünü, yani etki büyüklüğünü de nicel olarak ifade eder. Olasılık oranı değeri büyüdükçe ilgili bulgunun veya faktörün sonuç üzerindeki etkisi de o ölçüde artar. Örnek, acil servise abdominal travma nedeniyle başvuran hastalarda taşikardi bulgusunun intraabdominal hemoraji tanısı ile ilişkili olup olmadığı inceliyor olalım. Grafiğe göre yorum, bu verilere göre taşikardi varlığı intraabdominal kanama gelişme olasılığını 12 kat arttırmaktadır. Bu yüksek olasılık oranı değeri taşikardinin özellikle travma hastalarında intraabdominal kanamanın güçlü bir klinik belirteci olduğunu göstermektedir. Bu yüksek olasılık oranı değeri, taşikardinin iç kanama için güçlü bir belirleyici olduğunu ve bu bulgunun etki büyüklüğünün oldukça yüksek olduğunu gösterir. Lojistik regresyon, sonucunu ikili olan durumların analizinde kullanılan istatistiksel bir modeldir. Bu model bir olayın gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini tahmin etmek amacıyla geliştirilmiştir. Örneğin bir hastada hastalık bulunup bulunmadığı ya da bir hastanın yaşamını kaybedip kaybetmeyeceği gibi durumlar lojistik regresyonun uygulama alanına girer. Bu modelde bağımlı değişken her zaman ikili yapıda olup genellikle 0 ve 1 şeklinde kodlanır. Bağımsız değişkenler ise sürekli, kategorik ya da her ikisinin kombinasyonu olabilir. Lojistik regresyonun temel amacı belirli bağımsız değişkenlerin varlığında bir sonucun gerçekleşme olasılığını hesaplamak ve bu ilişkinin büyüklüğünü değerlendirmektir. Özellikle tıp ve epidemiyoloji alanlarında yaygın olarak kullanılan bu model aynı zamanda odds oranı ile yorumlanabilir. Çıktılar üretmesi nedeniyle klinik karar destek süreçlerinde büyük avantaj sağlar. Örnek: Acil servise nefes darlığı şikayetiyle başvuran hastalarda oksijen saturasyonu küçük 90 olanların pulmoner emboli tanısı alma olasılığı saturasyonu normal olan hastalara göre daha yüksek olabilir mi? Yorum, oksijen saturasyonu küçük 90 olan hastalar, büyük eşit 90 olan hastalara göre 5.6 kat daha fazla pulmoner emboli tanısı almaktadır. Bu bulgu düşük oksijen saturasyonunun pulmoner emboli için önemli bir uyarıcı işaret olduğunu gösterir. Lojistik regresyon modeli Yorum Bu model düşük oksijen saturasyonunun pulmoner emboli tanısı açısından anlamlı bir risk faktörü olduğunu gösterir. Acil serviste bu bilgi erken tanı, hızlı görüntüleme ve riskli hastaların önceliklendirilmesi açısından önemlidir. Lojistik regresyon analizinden elde edilen beta katsayıları bağımsız değişkenlerin logit üzerindeki etkilerini ifade eder. Bu katsayılar E tabanına göre üslü OTS oranlarına dönüştürülür ve böylece daha kolay yorumlar hale gelir. Örneğin oksijen küçük 90 olan hastalar için beta kas 1.72 olarak bulunmuştur. Bu değerin üstel karşılığı olan E üstü 1.72 yakın eşit 5.6 bu hastaların saturasyonunun normal olanlara göre pulmoner emboli tanısı alma olasılığının 5.6 kat daha fazla olduğunu gösterir. Bu durum düşük saturasyonun pulmoner emboli için güçlü bir prediktör olduğunu ortaya koyar Ayrıca bu ilişki istatistiksel olarak anlamlıdır. Genelleştirilmiş çok değişkenli odds oranı. Lojistik regresyon modelinde geleneksel olarak her bir bağımsız değişkenin etkisi diğer değişkenlerin sabit tutulduğu varsayımıyla değerlendirilir. Tüm açıklayıcı değişkenlerin birlikte ele alındığı durumlarda geleneksel odds oranları yetersiz kalmaktadır. Çünkü klasik odds oranı yalnızca tek bir değişkenin etkisini yansıtırken gerçek hayatta açıklayıcı değişkenler genellikle birlikte ve etkileşim içinde bulunurlar. Bu sınırlamayı aşmak amacıyla genelleştirilmiş çok değişkenli OTS oranı kavramı tanıtılmıştır. Bu yaklaşım tüm bağımsız değişkenlerin birlikte ele alındığı bir OTS oranı tanımı sunar. Bu sayede değişkenler arası etkileşimler ve birlikte etkiler daha kapsamlı bir şekilde değerlendirilebilir. Genelleştirilmiş çok değişkenli OTS oranı klinik karar verme süreçlerinde daha bütüncül bir risk değerlendirmesi sağlar. Özellikle acil servis gibi hızlı kararların alındığı ortamlarda birden fazla risk faktörünün birlikte değerlendirilmesi tanı doğruluğunu arttırabilir. Örnek, acil servise sepsis tanısının erken konulabilmesi, mortaliteyi azaltmak açısından büyük önem taşır. Bu bağlamda birden fazla klinik parametrenin birlikte değerlendirilebilmesi tanısal doğruluğu arttırabilir ateş, taşikardi ve lökositoz gibi bulgular sepsisin tipik özellikleri arasında yer alır. Grafiğe göre yorum, lojistik regresyon analizi ile yapılan değerlendirmede bu üç parametrenin sırasıyla beta kat sayıları 1, 1.3 ve 1.5 olarak bulunmuştur. Bu değerlere göre hesaplanan genelleştirilmiş çok değişkenli olasılık oranı yaklaşık eşit 44.7 olarak elde edilmiştir. Bu sonuç ateş, taşikardi ve lokositoz bulgularının birlikte görüldüğü hastalarda sepsis tanısı alma olasılığının bu bulguların hiçbirine sahip olmayanlara kıyasla yaklaşık 45 kat daha fazla olduğunu göstermektedir. Bu örnek genelleştirilmiş çok değişkenli odds oranı yaklaşımının acil serviste kritik hastaların risk sınıflandırılmasında nasıl etkili bir araç olabileceğini açıkça ortaya koymaktadır. The odd thing about odds ratio olasılık oranı klinik araştırmalarda iki grup arasında bir olayın gerçekleştirme olasılıklarının karşılaştırılması için sıklıkla tercih edilen çarpımsal bir ilişki ölçütüdür. Ancak otrasyonun yorumlanması ve sunumu konusunda literatürde çeşitli yanlış anlaşılmalar ve uygulama hataları bulunmaktadır. Lupu ve arkadaşlarının The Odd Thing About Odds başlıklı çalışmasında vurguladığı üzere Olasılık oranı değerleri doğru hesaplanmış olsa dahi bu oranların lineer ölçeklerde grafiklenmesi durumunda etki büyüklükleri olduğundan daha küçük veya daha büyük algılanabilir. Örnek odds ratio eşit 4 ve odds ratio eşit 0.25 değerleri gerçekte eşit büyüklükte zıt yönlü etkileri temsil etmesine rağmen bu değerler doğrusal grafikte sunulduğunda olasılık oranı eşittir 0.25 olasılık oranı eşittir 4'e göre 1'e daha çok daha yakın görünmekte ve bu da koruyucu etkinin gücünü görsel olarak küçümsemektedir. Bu asimetri özellikle %95 güven aralıklarında da belirginleşmekte ve yanlış çıkarımlara neden olabilmektedir. Bu nedenle yazarlar olasılık oranı gibi çarpımsal ölçütlerin logaritmik skalada sunulması gerektiğini vurgulamaktadır. Logaritmik ölçekte hem etkiler arasındaki büyüklükler eşit mesafelerde temsil edilir hem de güven aralıkları simetrik olarak dağıtılabilir. Böylece grafiksel sunum etkilerinin gerçek büyüklüğünü daha doğru yansıtır. Lupu ve arkadaşlarının analizine göre yüksek etki faktörlü tıp dergilerinde bile olasılık oranı ve risk oranlarının hatalı grafiklendirilmesi oldukça yaygındır. Bu durum özellikle kanıta dayalı karar verme süreçlerinde güvenirliliği olumsuz etkileyebilecek önemli bir metodolojik sorundur. Acil tıp gibi zamanı kritik olduğu klinik ortamlarda olasılık oranı gibi ölçütlerin hem doğru hesaplanması hem de etkili ve doğru biçimde sunulması tanısal doğruluğu ve klinik karar süreçlerini doğrudan etkilemektedir. Bu bağlamda yalnızca istatistiksel anlamlılık değil, etkinin büyüklüğü ve sunum şekli de klinik anlamlılık açısından büyük önem taşımaktadır. OTS oranı özellikle gözlemsel araştırmalar ve acil klinik karar süreçlerinde değişkenler arasındaki ilişkinin hem yönünü hem de büyüklüğünü ortaya koyan güçlü bir istatistiksel ölçüktür. P değerinin sınırlı yorum gücü dikkate alındığında yalnızca anlamlılık değil, aynı zamanda etkinin büyüklüğünü de gösteren yaklaşımların ön plana çıkarılması gerekmektedir. Olasılık oranı değeri bu noktada yalnızca ilişkiyi değil, aynı zamanda klinik olarak anlamlı etki düzeylerinde ortaya koyar. Ayrıca tek bir değişkenin etkisinin ötesine geçilerek genelleştirilmiş çok değişkenli odds oranı hesaplamalarıyla birden fazla risk faktörünün birlikte değerlendirilmesi mümkün hale gelmiştir. Bu yaklaşım özellikle acil tıp gibi hızlı ve doğru kararların hayati olduğu alanlarda tanı, triyaj ve tedavi süreçlerinin iyileştirilmesinde önemli katkı sunar. Ancak bu ölçütlerin sunumunda yapılan görsel hatalar yorumlamayı yanıltabilir olasılık oranı gibi çarpımsal oranların doğrusal ölçekte grafiklenmesi etkiyi olduğundan küçük ya da büyük göstererek karar süreçlerini olumsuz etkileyebilir. Bu nedenle olasılık oranlarının logaritmik ölçekte sunulması hem bilimsel doğruluk hem de klinik güvenirlik açısından gereklidir. Sonuç olarak modern tıbbi araştırmalarda ve karar destek sistemlerinde olasılık oranının yalnızca hesaplanması değil, anlamlı, doğru ve bağlamsal olarak etkili bir biçimde yorumlanması ve sunulması kanıta dayalı uygulamalar açısından vazgeçilmezdir. Dinlediğiniz için teşekkürler.